Her şeyin internete bağlı olduğu bir dünyada yaşıyoruz, değil mi? İşte bu yüzden siber güvenlik artık öyle sadece bilgisayar mühendislerinin konuştuğu teknik bir konu değil, hepimiz için temel bir yasal hak. Peki, dijital hayatlarımızı koruyan bu karmaşık kurallar ağı nasıl ortaya çıktı? Hadi gelin siber güvenlik hukukunun ilginç hikayesine şöyle bir dalalım. Bu sözler durumu daha iyi anlatamazdı herhalde. Riskler artık bir bilim kurgu filminden fırlamış gibi değil, tam da hayatımızın göbeğinde. Çünkü olay sadece bilgisayarlar değil. Düşünsenize, elektrik şebekeleri, hastaneler, bankacılık sistemleri, yani toplumun damarları resmen. Ve bu tehditler, inanın bana hiç de soyut değil. Bu dijital savaş alanında her gün, her an gerçek insanlar, gerçek kurumlar hedef alınıyor. İsterseniz en acımasız olanıyla başlayalım. Fidye virüsleri, adı bile kulağa kötü geliyor. Aslında bunlar bildiğiniz dijital gaspçılar. Bütün verilerinizi, aile fotoğraflarınızı, önemli iş dosyalarınızı, hepsini şifreleyip rehin alıyorlar. Ve sonra da bunları geri vermek için sizden genellikle takip edilemeyen kripto paralarla ödeme yapmanızı istiyorlar. Bakın bu diyalog durumun ne kadar çaresiz olabildiğini kan donduran bir şekilde gözler önüne seriyor. Bu gerçek bir fidye pazarlığından alınmış bir kesit. Bir tarafta çaresizce pazarlık yapmaya çalışan bir şirket, diğer tarafta ise son derece soğukkanlı ve acımasız bir cyber suçlu. Ve bu biz konuşurken bile bir yerlerde yaşanıyor. Sakın ha, bu sadece büyük şirketlerin sorunu diye düşünmeyin. Mahallenizdeki küçük bir işletme, yerel bir hastane, hatta bizzat sizin kişisel bilgisayarınız. Artık herkes potansiyel bir hedef. Ne kadar dijitalleşirsek saldırganlara o kadar çok kapı aralamış oluyoruz maalesef. İyi de nasıl oldu da bu kadar tehlikeli bir noktaya geldik? Şimdi gelin sorunun kökenine inelim ve internetin ilk günlerine, o dijital vahşi batı dönemine bir yolculuk yapalım. Hepimiz bu soruyu sormuşuzdur, değil mi? Yani madem bu kadar önemliydi, neden en başından daha güvenli bir sistem yapılmadı ki? Cevap, belki de sizi şaşırtacak ama internetin kuruluş felsefesinde saklı. İşte bütün sır bu felsefede. İnterneti ilk tasarlayanlar için öncelik güvenlik falan değildi, amaç açıklık ve bağlantı kurmaktı. Yani şöyle düşündüler, ağ bir postacı gibi olsun, sadece veriyi bir yerden bir yere taşısın. Mektubun içini korumaksa göndericinin ve alıcının, yani bizlerin sorumluluğunda olsun. Onların öncelikleri bambaşkaydı. Herkesin kolayca bağlanabildiği, esnek, sorun çıktığında bile ayakta kalabilen bir ağ kurmak istiyorlardı. Gördüğünüz gibi güvenlik bu listenin başında falan değil. O zamanlar için bu çok mantıklıydı çünkü interneti kullananlar birbirine güvenen bir avuç akademisyen ve araştırmacıdan ibaretti. Ve işte bu tasarım felsefesi, işlevselliğin, güvenliğin fersah fersah önüne geçtiği, kuralların olmadığı, adeta kanunsuz topraklar gibi dijital bir vahşi batı yarattı. Herkesin kendi başının çaresine bakmak zorunda olduğu bu ortam, siber suçlular için mükemmel bir oyun alanı oldu.
Peki bu dijital kaosa bir dur demek için ne yapıldı? Gelin şimdi de bu küresel soruna karşı atılan ilk ciddi adımlara ve uluslararası işbirliğinin nasıl doğduğuna bakalım. İşte çözüm arayışındaki ilk büyük dönüm noktası Budapeşte Sözleşmesi. Bu, dünyanın dört bir yanındaki ülkelerin siber suçlarla savaşmak için ilk defa ortak bir dil konuşmaya ve ortak kurallar benimsemeye çalıştığı çok ciddi bir girişimdi. Sözleşmenin aslında üç basit hedefi vardı. Birincisi, yasaları birbirine benzetmek. Yani bir ülkede suç olan bir şeyin diğerinde de suç sayılmasını sağlamak. İkincisi, dijital delillerin nasıl toplanacağı konusunda ortak standartlar getirmek. Ve üçüncüsü, belki de en önemlisi, suçlular ülke değiştirdiğinde bile polis teşkilatlarının birbirleriyle 7 gün 24 saat iletişim kurup işbirliği yapabileceği bir ağ oluşturmak. Peki bu çaba işe yaradı mı? Sadece şu rakama bakın: 80. Bugün 80 ülke siber suçla mücadelede aynı kurallar kitabını kullanmayı kabul etmiş durumda. Bu ne demek biliyor musunuz? Artık dağınık, tekil çabalar yerine küresel bir standart oluşuyor demek. Yani bunun somut karşılığı şu. Artık Brezilya'daki bir hacker, Türkiye'deki bir bankaya saldırdığında iki ülke polisi bu sözleşme sayesinde anında delil paylaşımı yapıp ortak bir operasyonla o kişiyi yakalayabiliyor. İşte soyut hukukun hayatımıza böyle dokunuyor. Şimdi takvimleri biraz ileri saralım ve günümüze daha yakın kullandığımız cihazları ve dolayısıyla doğrudan bizleri etkileyen, çığır açan bir düzenlemeye odaklanalım. Avrupa Birliği'nin Siber Dayanıklılık Yasası ya da herkesin bildiği adıyla CRA resmen oyunun kurallarını baştan yazıyor. Yaklaşımı tamamen değiştiriyor. Artık amaç saldırı olduktan sonra ne yapacağımızı düşünmek değil, saldırı hiç olmasın diye en başından önlem almak. Peki nedir bu CRA? Aslında çok basit. Diyor ki artık bir şirket size internete bağlanan bir cihaz satıyorsa, bu bir akıllı saat olabilir, bir bebek monitörü, bir buzdolabı hiç fark etmez. O cihazın tasarım aşamasından itibaren güvenli olmasını ve kullanım ömrü boyunca da güvenlik güncellemelerini almasını yasal olarak garanti etmek zorunda. Yasanın mantığı aslında üç sağlam adıma dayanıyor. 1. Daha en başından sağlam yap. Yani ürünler bilinen güvenlik açıklarıyla satılamaz. 2. Bir sorun çıkarsa hazırlıklı ol. Üreticilerin yeni bir açık bulunduğunda bunu nasıl yöneteceklerine dair bir planları olmalı. Ve 3. Müşterini yarı yolda bırakma. Ürünün ömrü ne kadarsa o süre boyunca güvenlik güncellemelerini sağlayacaksın. Bu kadar basit. İşte en büyük devrim de bu zaten. Güvenlik artık bir lüks ya da ek özellik değil, yasal bir zorunluluk haline geliyor. Bir sonraki alacağınız akıllı telefonun veya buzdolabının çok daha güvenli olmasının arkasındaki güç işte bu yasa olacak. Yani özetle güvenlik yükü artık biz tüketicilerden alınıp üreticinin omuzlarına bırakılıyor. Olması gerektiği gibi. Peki tamam, bütün bu uluslararası anlaşmalar, karmaşık Avrupa Birliği yasaları günün sonunda bizler için, yani sıradan kullanıcılar için ne anlama geliyor? Gelin şimdi büyük resme bakalım.
Hikaye aslında tam olarak burada birleşiyor. Budapeşte Sözleşmesi gibi uluslararası anlaşmalar küresel işbirliği için zemini hazırlıyor. CRA gibi bölgesel yasalar üreticiler için güvenlik çıtasını arşa çıkarıyor. Bizim ulusal yasalarımız da bu küresel standartları kendi evimize getiriyor. Ve tüm bunların sonucunda ortaya çıkan o büyük fikir şu. Siber güvenlik artık sadece teknik bir detay değil, hepimizin en temel yasal haklarından biri. Goethe'nin bu sözü aslında tüm bu süreci mükemmel bir şekilde özetliyor. Artık siber güvenliğin ne kadar hayati olduğunu biliyoruz. Elimizde sağlam yasalar da var ama asıl mesele bu kuralları kağıt üzerinde bırakmayıp etkin bir şekilde uygulamak ve hayata geçirmek. Ve bu da bizi son ve belki de en önemli soruya getiriyor. Dijital dünyamızda güvenliği artırmak için atılan bu adımlar acaba mahremiyetimiz ve özgürlüklerimizle nasıl bir denge kuracak? Bu hassas dengeyi nasıl koruyacağız? İşte bu soru, siber güvenliğin sadece teknik değil, aynı zamanda felsefi ve hukuki bir mücadele olmaya devam edeceğinin en büyük kanıtı.